Merhaba arkadaşlar, bu videoda ısı ve sıcaklığın temel kavramlarından devam ediyoruz. Öz ısı, diğer adıyla ısınma ısısı, bir saf maddenin birim kütlesinin sıcaklığını 1 santigrat derece değiştirmek için maddeye vermeniz gerekli olan ısıya öz ısı denir. Öz ısı küçük c harfiyle ifade edilir. Maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Her maddenin arkadaşlar öz ısı değerleri birbirlerinden farklıdır. Bundan dolayı ayırt edici olarak karşımıza gelmektedir. Üniversite sınavında öz ısı ile ilgili birim soruları karşımıza gelmişti. Öz ısının birimi kalori bölü gram çarpı santigrat derecedir veya çevirilerde joule bölü kilogram çarpı santigrat derece olarak karşımıza gelmektedir. Öz ısı yüksek olan maddelerin sıcaklık değişimlerinin yavaş, öz ısı düşük olan maddelerin ise sıcaklık değişimlerinin hızlı bir şekilde gerçekleştiğini göreceksiniz. Buna en güzel örnek arkadaşlar suyun öz ısısı 1 değerine sahipken kumun öz ısısı 0,35 değerine sahiptir. Dikkat ederseniz suyun öz ısısı kumun öz ısısından daha büyüktür. Daha büyük olduğu için arkadaşlar denizlerin karalardan daha geç ısınıp daha geç soğuduğunu ifade edebiliriz. Bir diğer kavramımız arkadaşlar ısı sığası. Bir maddenin tamamının sıcaklığını 1 santigrat derece arttırmak için gerekli olan ısı miktarına ısı sığası denir. Isı sığası büyük C harfiyle gösterilir ve biz bunun hesabını yaparken kütle ile öz ısı değerlerini çarparız. Arkadaşlar dikkat etmeniz gereken en önemli nokta şudur. Öz ısı maddeler için ayırt ediciyken ısı sığası dediğimiz kavram maddeler için ayırt edici değildir. Çünkü ısı sığası maddenin miktarına bağlı olarak değiştiğinden kendisi ayırt edici bir özellik değildir. Isı sığasının birimi arkadaşlar sorularda karşınıza geldiğinde kalori bölü santigrat derece ya da joule bölü santigrat derece olarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi bu kavramları birleştirip ana bir formül oluşturacak olursak Q eşittir arkadaşlar kütle dediğimiz M, öz ısı dediğimiz C ve delta T dediğimiz sıcaklık değişimini çarptığınızda karşınıza ısı kavramı gelmektedir.
Isı kütleye bağlıdır. Isı öz ısıya bağlıdır. Isı sıcaklık farkı dediğimiz, okurken delta T dediğimiz kavrama bağlıdır. Delta T diye ifade edilen sıcaklık değişimi son sıcaklık değerlerinden ilk sıcaklık değerlerine çıkartarak bulunur. Bir grafik yorumlaması ile karşı karşıya kalırsanız sıcaklığın ısıya bağlı grafiğinde şuradaki değere alfa diyecek olursak karşı uzunluk bölü komşu uzunluktan eğim bize ısı sahasının 1 bölüsüne karşılık gelmektedir. Şimdi bu formülün arkadaşlar birbirleriyle olan yorumlarını konuşalım. Q burada arkadaşlar ısıyı temsil ediyordu. M kütle, C öz ısı, delta T dediğimiz kavram ise sıcaklık farkıdır. Şimdi geldik yorumlara. Arkadaşlar kütle arttıkça ısı değerleriniz artmak isteyecektir. Kütleniz azaldıkça ısınız azalacaktır. Bu şu anlam ifade eder. Kütle ile ısı arasındaki ilişki doğru orantıdır. Tabii ki biz bu ikisi arasındaki ilişkiyi kullanırken diğer kavramlar olan öz ısı ve sıcaklık farklarının sabit olduğunu düşünerek bu yorumları yapıyoruz. Isıyla kütle arasındaki ilişki doğru orantıdır. Öz ısı arttıkça ısı artar. Öz ısı burada C harfiyle gösterilen kavramdır. Öz ısı yani C değerleriniz arttıkça ısınız artar. Ya da tam tersi öz ısı azaldıkça ısı değerleriniz azalır. Demek ki öz ısıyla ısı arasındaki ilişki doğru orantıdır. Bu iki ilişkiyi kullanırken kütle ile sıcaklık değişiminin sabit olduğunu düşünerek yorumluyoruz. Bir diğer yorumumuz arkadaşlar, sıcaklık artışı arttıkça ısı artar. Yani delta T değerleriniz büyüdükçe ısı değerleriniz artacaktır. Ya da sıcaklık artışlarınız azaldıkça ısı değerleriniz azalacaktır. Bu da sıcaklık farkı olan delta T ile ısının arasındaki ilişkinin doğru orantılı olduğunu bizlere gösterir. Biz bu ilişkiyi kurarken kütle değerlerini ve öz ısı değerlerinin sabit olduğunu düşünerek bu yorumları yapabiliriz. Bir diğer yorum, kütle arttıkça öz ısı azalır. Dikkat edin, bir nicelik artarken diğer nicelik azalıyorsa aralarındaki ilişki ters orantıdır. Bu ikisi arasındaki ilişkiyi kullanırken Q ile delta T'nin sabit olduğunu düşünmeliyiz.
Diğer yorumumuz kütle arttıkça sicaklik değişimi azalır. Bakın kütle değerleriniz arttıkça sicaklik değerleriniz azalıyorsa demek ki kütle ile sicaklik değişimi arasındaki ilişki ters orantıdır. Bunların arasındaki ilişkiyi yorumlarken öz ısı dediğim C ile ısı dediğim Q değerlerinin sabit olduğunu düşünmeliyim. Son yorumlarımıza yaklaşıyoruz. Öz ısı arttıkça yani C değerleriniz arttıkça arkadaşlar sicaklik değişimi dediğimiz delta T değerleri azalmaktadır. Bir nicelik artarken diğer nicelik azalıyorsa aralarındaki ilişki ters orantıdır. Bu durumda kütle ve ısının sabit kaldığını ve değişmediğini unutmayın. Peki sorularda sabit olan ifadeleri nasıl anlayacağız? Burada anahtar kelimeler vermek istiyorum. Eğer soru kökünde özdeş ısıtıcı kullanılıyor ya da maddelere eşit ısı veriliyor gibi kavramlarla karşılaşırsanız arkadaşlar Q değerlerini sabit tutun. Aynı miktar ya da eşit kütle gibi kelimeler, kavramlar karşınıza gelirse lütfen kütle değerlerini soruda sabit tutun. Eğer yorumlar arasında aynı tür madde kullanılmıştır, aynı cins madde derlerse öz ısı ayırt etme özelliğine sahip olduğu için burada öz ısıyı sabit tutuyoruz. Aynı sicaklik farkından bahsedecek olurlarsa bu sefer delta T kavramı sorularda sabit tutulur. Şimdi bu yorumları birlikte bir örnek üzerinde değerlendirelim. Arkadaşlar soruyu okurken özellikle sözel sorularda kelime kelime okursanız hangi kavramın sabitleneceğini daha net anlarsınız. Mesela soruyu okuyorum. Özdeş ısıtıcı kelimesiyle karşılaşıyorum. Özdeş ısıtıcı dedikleri zaman ben Q'nun sabit tutulacağını söyleyebilirim. Devam ediyoruz. Isıtılan KLM maddelerinin sicaklik artışları aynıdır. Sicaklik artışları dediği delta T kavramının aynı olduğuna vurgu yaptığı için biz bu ifadeyi de sabit alabiliriz. Bizim genel formülümüz Q eşittir M, C ve delta T'ydi. Bu arada bu formülü arkadaşlar macit şeklinde kodlayabilirsiniz.
Şimdi verilen iki öncülde Q'nun sabit olduğunu bulduk. Üzerine çiziyorum. Sıcaklık artışı da sabit. Kütle ile öz ısı arasındaki ilişkiyi yorumlayacağız. Aralarında çarpma olanlarda kütlesi büyük olanın öz ısı değerleri az olmalıdır. Çünkü bunların arasındaki ilişki ters orantıdır. Bizlere kütle sıralamasında K L'den büyük, L de M'den büyük diye verilmiş. O zaman arkadaşlar K'nın kütlesi büyükse K'nın öz ısısı en küçük, sonra L'nin, sonra M'nin şeklinde ilişkiyi kurup soruyu değerlendirebiliriz. Bir sonraki videoda arkadaşlar bunlarla ilgili matematiksel işlemlere yer vereceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.